Etkileşimli olarak bu derslerimizi gerçekleştirirken beyaz tahta üzerinde sadece bu çizimlerden faydalanmıyor, aynı zamanda da aralarda öğrencilere farklı etkinlikler sunabilme şansınız yer almaktadır. Örneğin sayfa dörde geçelim şimdi. Sayfa dörde geçtikten sonra ilk üç sayfada öğrencilere etkinlik yaptırdığınızı ve dördüncü sayfada da e, onlardan etkileşim sağlayabileceğinizi varsaydığınız çeşitli uygulamalar yapmak istediğinizi düşünelim. Sağ taraftaki interaktiviteler kısmına, kütüphanede yer alan interaktiviteler kısmına geldiğiniz zaman burada bazı özelliklerin yer aldığını göreceksiniz. Bunlar aslında e, incelediğiniz zaman etkin olarak kullanabileceğiniz ve öğrencilerin dikkatini ve motivasyonunu artırması söz konusu olacak öğeler olarak e, nitelendirebileceksiniz. Burada örneğin e, sese göre e, görsellerin sıralandırılması ya da bir hesaplama işleminin yapılması, doğru görselin seçilmesi, yine sürükle bırak ile çeşitli seçeneklerin e, kullanılması, doğru seçeneğin seçilmesi gibi çeşitli özellikler yer alıyor. Hatta e, oyun tarzı etkinlikleri de arada ısınma etkinliği ya da e, güdüleme etkinlikleri olarak kullanabilirsiniz. Burada örnek olarak bir sürükle bırak e, örneği yapalım. Burada yer alan Cat Text'i e, seçiyorum ya da Cat Pict'i seçelim. Cat Picture. Bu Cat Picture'ı seçtikten sonra e, burada bizden ne istediğine bakalım. Şimdi bu biraz yukarıda olduğu için kalem bölmesinden ele tıklıyorum ve onu kendi istediğim boyuta getiriyorum. Şimdi burada bizden şunu istiyor bu etkinlikte. E, yukarıya tek sayıları, aşağıya da çift sayıları sıralamamızı istiyor. Bunun için ilgili düzenleme yapabilirsiniz. Siz buradaki bileşenleri değiştirebilirsiniz. Şu an e, sayfada İngilizce ifadeler olduğu için dilerseniz bunu nasıl değiştirebileceğimize bakalım. Yukarıda yer alan Edit'e tıklamanız gerekiyor. Bunun için imleci seçiyoruz. Edit'e tıkladıktan sonra düzenleme sayfası geliyor. Gördüğünüz gibi doğru cevaplarında neler olduğu var. Siz burada sonradan bunların örneğin asal sayı olarak da değiştirebilirsiniz. Burada bu sefer asal sayılar ve asal olmayan sayılar diye bir, yeni bir e, soru sorabilir. Ona göre tekrar düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi burada İngilizce yazılan kısımlar içinde tek sayılar ve altına çift sayılar diye yazabilirsiniz. Bu temel ilkokul düzeyinde bir soru. Ancak bunu kendi içeriğinize bağlı olarak farklı türlerde organize etme şansınız da mevcut. Şimdi başka bir sayfamıza geçelim. Bir sayfa daha açalım. Sayfa beş. Bu sayfa beşte de sizlere bu etkileşimlerin haricinde başka bir yöntemi gösteriyor olacağım. Buradan yine ana sayfaya dönelim.
Bu sefer kütüphanemizden uygulamalara tıklayalım. Uygulamalar kısmında e, kullanabileceğiniz, özellikle de etkileşimli tahtada örneğin kullanabileceğiniz e, çok güzel araçlar yer alıyor. Örneğin hesap makinesi belki kullanmak isteyebilirsiniz. Burada e, temel fonksiyonların yer aldığı bir hesap makinesi söz konusu. Bununla birlikte örneğin yine bir geometri dersini düşünecek olursanız e, bir dörtgenin e, uzun kenarının kaç santimetre olduğunu ölçebilir ya da bir üçgenin açısını belirlemek için iletki kullanabilirsiniz. Bunlar için de çeşitli şekillerin eklenmesi gerekebilir ya da bu geometrik şekilleri siz kendiniz oluşturabilirsiniz. Örneğin bir üçgen çizecek olursak bu üçgenin açısı elli beş derece. Şu kenarının açısı, köşesinin açısı elli beş derece olarak hesaplamayı gerçekleştirebilirsiniz.